Başkanı Cemil Çiçek milletvekillerine zam istedi. Plan Bütçe Komisyonu'nda Meclis Başkanlığı'nın bütçesine ilişkin sunum yapan Çiçek, dünyanın en zor işini yapıyoruz, şartlarımızı düzeltmeliyiz dedi.
Lazım. Bugün bu ülkede devlet örgütü içerisinde statüsü belli olmayan tek kişi ya da kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleridir. Milletvekillerinin statüsü belli değildir. Valinin statüsü bellidir. Kaymakamınki bellidir. Başka alanlarda görev yapan kamu bürokrasisinin statüsü bellidir. Ama milletvekilinin statüsü belli değildir. Nerede duracağı belli değildir. Birçok sorunlarla karşı karşıya kaldığında bunun muhatabı kim olacaktır? Partiler üstü bir şey teklif ediyorum. Bu statümüz belli olmadığı takdirde kişisel becerilerle, kişisel gayretlerle sorun çözmeye çalışıyoruz. Bu da çoğu zaman mevzuat engeliyle veya başka türlü engellerle karşılaşıyor. Milletvekilleriyle ilgili bir düzenleme söz konusu olduğunda kıyamet kopuyor. Halbuki onun çok daha ötesinde devletin başka organlarına, başka kurumlarına, başka statüde olanlara her türlü imkan verildiği zaman kimsenin ne sesi çıkar ne soluğu çıkar. Dünyanın en zor işini yaparız. Vatandaşın düğününde, derneğinde, cenazesinde, hastalığında yanı başında olan milletvekilleridir. Azıcık şartlarını iyileştirecek bir düzenleme söz konusu olduğunda attığımız atacağımız adıma bin pişman oluruz. Onun için şu statüyü bir belirlememiz lazım. Eğer fayda görüyorsanız. Bakın ben bu türlü bir statünün belirlenmesinde meclis başkanı olarak kamuoyunda dahil her türlü çabayı göstermeye ve bu düzenlemenin yapılması konusunda üzerime düşen ne sorumluluk varsa bunu almaya hazırım.